Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben Tedi'ye gittim. Oradan da aldıklarımı size göstereceğim şimdi. Arkadaşlar Mia da orada. Şu bakın ne yapıyor, Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar şunu açalım hızlıca. Allah. Çok güzel şeyler aldım. Arkadaşım da aldı arkadaşlar. Bakalım elimize ilk ne gelecek arkadaşlar. Şöyle bir post-it seti geldi arkadaşlar. Bayağı güzel. Fiyatlarını da zaten burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bu altmış T L'ydi. Bence gayet de çok güzel arkadaşlar. Bence ideal okul için. Sonra böyle bir kıskaç toka seti aldım arkadaşlar. Bu da altmış T L'ydi. Bu da çok güzel. Okulda hep kullanacağım o tokalarımı. Sonra şöyle bir ayna aldım arkadaşlar. Bu da arkadaşlar kırk otuz T L civarındaydı. Hepsini arkadaşlar birazdan açacağız sizlerle birlikte. Sonra arkadaşlar şöyle bir mavi bir peçete aldım. Çok tatlış. Bunun tanesi kaç liraydı? yirmi liraydı değil mi Elif? Öyle bir fiyattaydı. Evet, yirmi T L'ydi arkadaşlar. Arkadaşlar Elif'in de birazdan kanalında yayında olacak vlog ve e, alışverişi. Bir de pembesini almak istedim. Yani bu ikisinin toplamı kırk etti arkadaşlar. Böyle çok güzel şeyler aldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu kaleme, bu kalem de çok güzeldi. Bu da otuz lira filandı. otuz T L filandı arkadaşlar. Bayağı uygundu o kalemler. Yani bu kalem bayağı uygundur. Ee, birkaç şey tabii pahalıydı. Saniro'lu şeyler çok pahalıydı. Bir de şöyle bir pirit aldım. Çok ihtiyacım var çünkü piritim hiç yok arkadaşlar. Son bir şey daha olması lazım ya. Bir dakika. Bakalım. Bakalım var mıymış? Yokmuş arkadaşlar. O zaman biz bunların hepsini açıp geliyoruz. Arkadaşlar bunları açtım bu şekilde. Ben gayet beğendim. Ee, bence çok güzeller. Şimdi bunu açalım arkadaşlar. Böyle kaydı arkadaşlar. Bu elime gelecek inşallah. Bakar mısınız? Çok tatlı. Çok güzel arkadaşlar. Bence bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Ben pozitif açmaya gerek duymadım. Açsaydım çünkü Mia onu merak edip arkadaşlar yiyip yırtacaktı. Bu kadar da arkadaşlar alışverişim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.